Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duda theftn Wars oynayacağız. Hadi oynayalım. Ben ikinci karakteri açmadım. Haydi. Tamam, şuradan. İkinci karakteri açmadım. İşte bunu açmaya çalıştım. Açmak istemiyorum. Şimdi size Ferrari'yi bulacağız. Ferrari. Biliyorsunuz. İki tane Ferrari bulacağım. Şimdi evden kalktınız. Burayı açacağınız. Oyun biraz kasabilir. Buraya geleceğiniz. Abi kapıyı aç. Nasıl açılıyor? Bize motor geldi. Motora bindi mi? Şimdi ilk bir Ferrari bulalım. Ferrari'yi de bulmak için tam büyüteyim. Şuraya gitmem lazım. Oraya gideceğim. Dur bekle. Hadi. Şuradan gideceğim ama oradan geçtim şaşırdım. İyi. Şimdi neredeymiş? Oraya geldiğim an bir şuna atlayacağım. Bowling'in oradayız. Bakın gördünüz Ferrari. Abi bunun çok hızlı var. Şimdi size değişik bir Ferrari bulacağım. Bu Ferrari de dağın orada. Dağda tam dağı buldum. Şuralarda bir yerde. Bakın oralarda. Herhalde burada. Buraya gidelim. Buradan. Bazen size kırmızı da çıkabilir. Benim şansıma mavi çıktı. Abi uçuyor bu araba. Hızlı güzel. Abi şimdi şu bozunlara gideceğiz. Oraya gideceğiz. Nerede orası? Abi uzakmış ya. Bu araba salak gibi ya. Turbosu iyiymiş. Buradan atlayalım. Abi ya of. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben size Minecraft videoları çekeceğim. Minecraft neydi, modlar. Mod video. Yorumlara yazarsanız modları göstereyim. Buralara bakalım. Böyle gezin, buralarda bulacağız. Belki herhalde bilmiyorum buralarda mı?
Buralarda olabilir. Yerler çok pis. Ha şöyle de şöyle. Gaza basmıyor. Ne düştük ya. Şimdi nerede? Buraları gezeyim. Aha yaklaştık. Az kaldı Ferrari bulmaya. Çok az kaldı. Buralarda olacak şu Ferrari. Bakın. Gördünüz. Tam şuraya geleceğiniz. Yani tam şuradan nasıl gelebilirsiniz? <clears throat> Sizin eviniz bura ya. Buradan yürüyüp yürüyüp Ferrari ile basıp tam buraya geliyorsunuz. Size bu sefer uzay gemisini bulmayı göstereceğim. O da çok yakın bir yer. Zombiyi çağıracağız şimdi. Burada bir yerde. Bu Ferrari'den daha hızlı bu arada. Bakın turbosuna basmayın. Uçuyorsun. Aha bu da. Bu bizden bazen kaçar. Onu siz yaparsanız. Bakın uzay gemisi. Turbosu da var. Büyük uçuruyor, bu da aşağı iniyor. Bunu böyle yaparsanız bakın gidemiyor. Bakın normalde kaçıyor bu. Yakalaması zor olabilir. Turbo. Bunun normal hızına ulaşacağım ya. Abi dur bir, çok baklı bu. Normal hızı. Abi çok hızlı. Ama bu uzay gemisi. Zombinin oraya gidelim abi. Zombi tam nerede? Dur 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 dur. Fren fren. Ha bunu oynaması zor arkadaşlar. Zombi abi şu ayarları değiştireyim. Heh tamam böyle. Ya da şu. Heh. Heh. Şunu abi eğ şöyle. Abi eğ. Bir hile kullanacağımızda dude kong. Dude don. Yok abi. Böyle Kong yazacağım. Yani büyük. Kong. Tam büyüdük. Uzay gemisi de küçük. Abi oraya giremem. Dur hızlıca. Şunu bu tamam. Hızlıca biz oraya koşalım. Abi bir sus ya. Şu yere de. Arkadaşlar. O Ferrari. Ferrari'nin oraya gideceğim. Şu düğmeye basıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın. Zombiler çok hızlı. Eziyorsunuz bunları. Arabanızla ve kaçıyorsun. Turboya basın. Turboya basın. Abi uçuyorumuz yıldızlara. Kaka babana. Oğlum kaçın kaçın ya. Abi insanları yiyor onlar da zombi. Bakın arkamızda. Oralarda bir yerdeler. Abi burada sıkıştık. Burada kaç kaç kaç. Bunlar sizi nerede görürse görsün. O saniyede saniye işte. O da zombilerin gitmesine. Fedai burada sıkıştı arkadaşlar. Buradan çıkacağım. Kaç. Bir tane komut var. Onu bir kullanıyorsunuz uçuyorsunuz sen. Fedai kaç dolar satıyorum bakalım. Fedai kaç dolarmış? Satacağım onu. 5 dolar değilse satma. Buraya. Çarp.
OMG, this bad boy can fit so much spaghetti in it.
55 yes diyeyim. Al yes. Lan zombiler gelmiş abi. Hadi şöyle. Ha ha ha. Abi ben öldüm. Ölmedim. Abi bu bana niye atıyor? Sen istedin lan bunu. Abi saniyemiz bitti ya. Atma diyor. Abi atma. Abi ya. Hala atıyor. Mal. Bir atacağım onu. Ölecek. Saat kaç? Saat hızlıca yine 9 yapacağım bak. Buraya die diyorsunuz. Die dediğinizde saat hızlıca 9'a dönüyor. Mal. Abi uzay gemisini almayacağım. Yine zombileri çağıracağım. Buradan gidiyorum. Zombileri çağırması kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Ve aha. Abi içeriye gittik. Motor tam şuraya kocaman. Tam buraya. Bastım mı? Buradan bir çıkacağım. Nerede bu? Burada 1, 2, 3.
Kaçın. Abi nasıl uzaktan mantık atamaz? Arkadaşlar bu çok eğlenceli oldu. Abi. En azından atlamıyoruz. He. Bir dahakine Homestar o çekemem arkadaşlar. Siz ama köpek balığı modu isterseniz çekebiliriz. Hızlıca gidelim. Homestar bir dahakine hilesini çekerim. Oy fake at. Abi zombilerin gitmesini 60 saniye. Tam şöyle hızlıca o zombilerin yanına gidelim. Aha da geldik. Evet orada. Arkamda arkadaşlar. Harita da görünmüyor ama. Bir şey. Abi geliyorlar mı? Abi hayır. Normal oyun modu. Şöyle ol. Hızım bayağı hızlı. Turboya bas. Bunlar da hızlı bir şekilde polis karakolunda helikopter. Abi ağacı kırdı. Polis karakolunda bir işimiz var. Bunları gördünüz ya. Helikopteri alacağım arkadaşlar. Bunları gördükten sonra buraya geliyorsunuz. Çıktınız. Buraya da çıkıyorsunuz. Bu da helikopteri alıyor. Bu döndürüyor. Bakın. Atlamayın ama helikopterde. Buna basılı tutun şu sağdakine. Sağdakine basılı tutmazsanız. Bir de şurada kötürüyor. Şuna da şöyle basarsanız. Gidiyorsunuz şimdi. Evet. Şunu bırakırsak helikopter yere düşüyor. Zombilerin oraya gidelim. Atlamayın bakın. Atlayalım diye kaç yeriz? Sana kaç yeriz arkadaşlar? Durdurdum. Kaç yeriz? Ben 50 diyorum. Siz de yorumlara yazın. 50 derim. 8 yedik. 8'i tutun. 1 yedik tutun. 2 yedik tutun. Toplam 12. Abi gelmişler. Bomba gelmiş. Atla. Al. Kaçın kaçın biraz hızlı. Tam şöyle atacağım.
Oğlum bayağı seni öldürdüm artık. Geriye bayağı. Hadi. Her son bombalandı bitti. Silahımı kullanacağım artık. Bunun canı çok arkadaş. Dersini öldü. Biri havadan geliyor. Uzay gemisi, uzay uzay. Bu da kaçıyor hızlıca. Yine yakalaması zor artık. Abi geliyorsunuz ya hala. Son mermileri. İzledim onu. Al al. Bitti. Son bir tane aldı. Onu da sopayla. Sen gel. Oh. Bitti. Kurtuldum. Öldüler. Yes. Arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.